Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere protein tozunu unutturacak protein çorbası yapacağım. Pek bilinmeyen bir tarif. Ülübülü maş çorbası. Hadi hiç vakit kaybetmeden çorbamıza başlayalım. Malzemelerimiz: bir su bardağı kuru börülce, bir su bardağı maş fasulyesi, bir adet soğan, yarım yemek kaşığı domates salçası, bir buçuk yemek kaşığı biber salçası, karabiber, tuz, bir fincan yağ ve bir tatlı kaşığı kuru nane. Tenceremize yıkamış olduğumuz maş ve ülübümüzü alalım. Ocağa alıp üzerine geçene kadar sıcak su ilave edelim ve haşlanmaya bırakalım. Kaynadıkça suyunu çekecektir. Diriliğine göre sıcak su ekleyelim. Soğanı küçük küçük yemeklik şekilde doğrayalım. Ara ara haşlanıp haşlanmadığını kontrol edelim. Tavaya yağı döküp bir iki dakika ısıtalım ve doğramış olduğumuz soğanı ilave edip rengi dönene kadar kavuralım. Rengi dönen soğana salçayı ekleyip kavurmaya devam edelim. Naneyi ekleyip karıştıralım ve altını kapatalım. Ardından salçalı soğanlı karışımı haşlamış olduğumuz maş ve ülübü çorbamıza ilave edelim. Tuzu, karabiberi ekleyip karıştıralım.
Çorbanın kıvamına göre sıcak su ekleyelim ve çorbamızı özleşene kadar pişirmeye devam edelim. Kaynadıkça kıvamına göre sıcak su ekleyebilirsiniz. Ve çorbamız hazır. Size protein tozunu unutturacak protein çorbası yaptım. Afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.